Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suda batmayan maddeler ve suda batan maddeleri deneyimleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi suda batmayan maddelerde bir adet süngerimiz var. Bir adet paket lastiğimiz, bir adet de cetvelimiz var. Batan maddelerde ise bir adet bardak altı, bir adet Atatürk'lü yapışkanlı bir şey, bir adet de tatlı kaşığı var. Şimdi batmayan maddelerden sünger, süngeri atıyorum ve suyun üzerinde yüzüyor, batmıyor. Lastiği atıyorum. Lastik de yüzüyor, içine doğru batmıyor. Cetveli attığımızda cetvel de batmıyor. Bardak altlığını attığımızda bardak altlığı bakın bu şekilde, bu da battı. Gördüğünüz gibi bardak altlığı da ağır olduğu için batıyor. Bu mıknatıslı yapışkanımız da aşağıya doğru batıyor. Çünkü bunlar birazcık ağır olduğu için aşağı doğru yük, yük yapıyorlar. Bir tane de tatlı kaşığımızı atıyoruz. Tatlı kaşığımız da indi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maddenin özelliklerini işleyeceğiz. Maddenin özelliklerinde ilk önce kokulu ve kokusuz işini yapacağız arkadaşlar. Duru sabunu var arkadaşlar. Onu elimizde böyle yıkadığımızda suya batırıp ellerimiz güzelce kokuyor arkadaşlar. Ama silgi ise batırdığımızda, elimizi yıkadığımızda böyle hiçbir koku alamayacağız yani arkadaşlar. Neyse. Şimdi yüzen ve batan yapacağız arkadaşlar. İki örneğimiz bunlar arkadaşlar. Top yaptığında yüzüyor arkadaşlar. Onu alalım şöyle. Anahtarlık. Anahtarı böyle yaptığımızda batıyor arkadaşlar. Bakın böyle yaptığımızda gözüküyor zaten arkadaşlar. Demir olduğu için battı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burayı da geçelim. Pürüzlü ve pürüzsüze geçiyoruz arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ilk önce pürüzsüz olan arkadaşlar bu. Dokunduğumuzda hiç pürüzlü bir şey istemiyoruz. Peki bu buzdolabı süsü böyle yaptığımızda pürüzlü. Her tarafı pürüzlü arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar şimdi sert ve yumuşağa geçtik arkadaşlar. Sert ve yumuşak, ilk önce süngerimiz var. Bakın arkadaşlar, böyle yaptığımızda her tarafı güzelce sıkılıyor, esnek. Bu da bardak. Kırılgan bir madde. Ve sıktığımızda şekli değişmiyor. Ama katı bir şey yaptığımızda bazen kırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çeken ve çekmeyenle geçtik. Karşınızda gördüğünüz gibi bir mıknatıs var. Böyle yaptığımızda bu demir ve nikelden yapılmış ve kobalttan yapılmış bir madde olduğu için çekiyor. Ama bu tahta kaşık onlardan yapılmadığı için böyle yapışmıyor arkadaşlar. Hiçbir tarafına yapışmıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maddeyi niteleyen özellikleri konusunu işleyeceğiz. Burada bir süngerimiz var. Ee, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ön yüzü pürüzlü, arka yüzü ise pürüzsüzdür. Suda yüzer ve suyu emer. Diğer maddemize geçelim. Burada bir bozuk paramız var. Mıknatıs tarafından geçilmeyen bir maddedir. E, çünkü demir, kobalt gibi maddeler bulunmaz. Demir gibi gözükür ama e, dediğim gibi kobalt gibi benzeri şeyler olmadığı için mıknatıs tarafından çekilmez ve suyun, suyun içinde batar. Şimdi ise arkadaşlar burada bir lastik, tok, lastik tokamız var. Bu bir esnek maddedir. Bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar burada bebeğim, bavul ve küçük bir çanta var. Şimdi bunları suda yüzüyor mu, batıyor mu göreceğiz. Arkadaşlar bebeğim e, şu anda keyif yaparak yüzüyor. Bavulunu koyacağım. Bavulu da yüzüyor gördüğünüz gibi. Çantası da yüzüyor. Bu bebeğimiz hep bebeğimizin eşyaları ve kendisi yüzüyor. Şimdi arkadaşlar bu bir ataş. E, suyun içinde e, suyun içine batar ve mıknatıs tarafından geç e, çekilen bir maddedir. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar burada bir e, suyun içinde e, suyun içine batar ve mıknatıs tarafından geç, e, çekilen bir maddedir. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada bir e, doktorların kullandığı bir aparat var. Bu e, suyun üzerinde yüzer ama mıknatıs tarafından çekilmez. Gördüğünüz gibi. Bu arada mıknatısımız da suyun içinde batıyor. Şimdi arkadaşlar burada tabaklarım var. Bu tabağımın ışığı geçirir. Ee, bu, bu şekilde suda yüzer ama bu şekilde batar. Diğer tabağıma geçiyorum. Bu suda yüzen bir maddedir ama su geçirmez. Çünkü arkadaşlar şeffaf olmadığı içindir. Ee, ışığı geçirmez. Arkadaşlar bu konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.